Ben başlayayım.
Bugün Hacettepe önünde bir sağlıkçıların bir anma töreni olacaktı. Daha doğrusu 1 Mayıs'ı anacaklardı. Şimdi dev sağlıktan Özgür, olay ne oldu? Bir izah edebilir misiniz?
Şimdi aslında her yıl olduğu gibi 1 Mayıs'larımızı iş yerlerimizde örgütlüyoruz. Yarın da bildiğiniz gibi 1 Mayıs dünyanın her yerinde belki koronadan kaynaklı artık meydanlarda kutlanamayacak. Ama biz de sağlık emekçileri olarak, sağlık örgütleri olarak tam pandemi sürecinin ortasında en ağır yaşandığı dönemde, sağlık emeğinin bu kadar merkezde olduğu bir dönemde 1 Mayıs'ta salgın sürecinde kaybettiğimiz arkadaşları anarak bir hastanede, Hacettepe Hastanesi'nde belki de yapılabilecek en anlamlı yerde 1 Mayıs'ta arkadaşlarımızı anmak ve 1 Mayıs'ı kutlamak istedik. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapmak istedik. Ankara Emniyeti, Ankara Valiliği'nin talimatları doğrultusunda basın açıklamamızı, anmamızı engellemeye çalıştı. Biz de tabii bu engellemelere boyun eğmeden onların gösterdiği sayılarla, onların gösterdiği şekilde hastane dışarısında diğer tariflemelerine rağmen kendi hastanemizde elimizden geldiğince bu anmayı gerçekleştirdik. Bugün bizim burada anmak istediğimiz arkadaşlar insanlık adına emeğini harcarken hayatını kaybeden arkadaşlar, belki de dünyanın en kutsal emeğini, en kutsal hizmetini üretirken hayatını kaybetti arkadaşlarımız. Ve elbette 1 Mayıs'ta emeğin gününde, birlik mücadele dayanışma gününde arkadaşlarımızı iş yerinde, hastanelerde anmak istedik ve bu anmamızı elimizden geldiğince gerçekleştirdik. Buradan bir kez daha kaybettiğimiz sağlık emekçilerini saygıyla anıyoruz. 1 Mayıs herkese kutlu olsun.
Ben teşekkür ederim Özgür. Sizi birazcık tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Ses Ankara Şube Eş Başkanı Nazan Karacabey.
Nazan Hanım, şimdi şöyle bir soru soracağım. Hastanelerde daha hala 7000 üzerinde bir doktorların ve personelin yoğun bakım odalarında olduğunu bakanlık açıkladı resmen. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle düzelteyim, evet.
Bu konu hakkında birazcık bize bilgi verir misiniz?
Evet, dün yapılan açıklamada 8.000'e yakın sağlık personeli COVID-19 virüsüyle muhatap pozitif olduğu açıklandı. Bu temas demek, hepsi yoğun bakımda yatıyor demek değil. Hani bunu düzeltmekte fayda var. Şöyle bir şey, biz sağlık ve sosyal hizmet emekçileri zaten görevimizin bilincindeyiz. Böyle bir pandemide en önde tabii ki hizmetimizi sunacağız. Eğitimimiz ve birikimimiz elbette bugünler içindir. Ama baştan beri söylediğimiz koruyucu ekipmanımız olmadan, yeterli sayıda olmadan, kendimizi güvende hissetmeden bir pandeminin içine sürüklendik açıkçası. Bu sağlık ve sosyal hizmet emekçileri için gerçekten çok kritik öneme sahip bir durumdur. Periyodik aralıklarla testlerimiz yapılsın istedik. Başlandı ama bunun devamı gelmedi.
Sonuç olarak 30 sağlık emekçisi arkadaşımız hayatını kaybetti. Bulaş yaşayan 7000 küsur sağlık emekçisinin içerisinde meslek gruplarına göre bir dağılım yok, illere göre bir dağılım yok. Covid'li hastayla ya da Covid-19'da nerede ne şekilde temas ettiğine dair bir bulgu yok. Açıkçası şeffaf bilgiden uzak bu tarz bilgilenmeler bizim için çok endişe vericiydi. Baştan beri söylediğimiz şey buydu. Bu yüzden geldiğimiz noktada bu kadar sağlık emekçisinin bulaş yaşaması çok ciddi bir durum bizim açımızdan. Başlarda ek ödeme diye muştuladıkları durum, sağlık hizmetinin başından beri söylediğimiz bir bütünlüklü hizmet olduğunu, çalışanların ayrımcılık üzerinden ücretlendirilemeyeceği üzerineydi. Başından beri SİS'in dillendirdiği, sağlık meslek örgütlerinin dillendirdiği durum buydu. Fakat bunu yapmadılar. Eşdeğer işe eşdeğer ücret dedik. Bunu da yapmadılar. Ek ödeme diyerek muştuladıkları mevzunun aslında gerçeklikten uzak, tamamen kamuoyunun algısını ile oynamaya yönelik bir haber olduğunu 1 Mayıs vesilesiyle buradan söylemek istiyoruz, dillendirmek istiyoruz. Bugün Covid-19'da birebir mücadele eden arkadaşlarımız eşit işe eşit ücret almıyorlar. İç barış için çok ciddi bir darbedir bu. Sağlık hizmetinin yürütülmesi açısından da çok ciddi sıkıntıdır.
Bir de ben son bir soru daha soracağım. Bu soru da yani sabah televizyonlarda bangır bangır dile getirilmeye başlandı. Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kadar cezaevi varsa bu cezaevlerinde mahkumlarında çok aşırı derecede virüs olduğu ve sağlık durumlarının epey bir mahkumun bozulduğunu dile getirdiler. Bir sağlık emekçisi olarak cezaevlerindeki bu durumlara hakkında ileteceğiniz bir şey var mı?
Elbette toplumun her kesimi gibi tutukluların ve hükümlerin yaşadığı daha kapalı alanlarda bilgiye erişim çok daha zor ve şartların çok daha zor olduğunu, hayatta kalma şartlarının Covid-19'la birlikte daha da zorlaştığının farkındayız. Elbette ki sağlık meslek örgütü olarak bu alanda da söyleyeceklerimizi söylüyoruz. Hastanelerde, hapishanelerde, insanların kapalı olduğu alanlarda ki bulaşa dair şeffaf bilgiye ihtiyacımız var. Bilimden ve emekten korkmamasını tavsiye ediyoruz aslında iktidarlara.
Peki, teşekkür ederim.